Evet.
Minnie Mouse'dayız.
Minnie Mouse'tan mı girelim, Mickey Mouse'tan mı girelim?
Şalala. Bravo, çok güzel geldik. Hani baba inince yapıyorlar ya, alkışlıyorlar.
Alkış bakayım. Oo, Disneyland'e minnoşlardan alkışlar geldi. Çok mu heyecanlıyız?
Evet, çok güzel.
Çok mu heyecanlıyız? Çok.
Disneyland bulduk. Çok güzel.
Adamlar park için bile soyuyorlar ya.
En güzeli Amerika. Baba, Disneyland bomboş.
Yok oğlum, ilerisi burası çok kalabalık olur.
Nasıl? Birileri mutlu mesut gidiyorlar valla.
Remind you that the use of camera extension poles, such as selfie sticks, is not allowed in the Disney
Suyumuzda yolculuk yapıyor Alas.
Babam
parks, and that smoking is only allowed in the designated areas.
Herzlich willkommen. Gidişte de ne diyorlar abi? <laughs> Yani bakın böyle yürüyen merdiven ama dönüşte ayağımıza kuvvet. Hadi bakalım. Şşt, Alas kanka ne yapıyorsun? Koş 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 koş.
Bak Mona Lisa'ya ot sardırmışlar.
Evet. Evet arkadaşlar, burası sıra.
Tamam. Çok kalabalık Esra'm, içeri girelim.
Sen çekiyorsun o yüzden ben. Sen bana yollarsın.
Valla bol bol çekiyorum. Şov mu var aşkım?
Saat kaçta ne var diye.
Başlayacak bebeğim, bence bekleyelim. Arı takıldı bize. Arı bizi her yerde buluyor. Paris'te bile bizi buldu. <laughs> Evet. Bakalım neler gelecek şimdi birazdan. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Çok kalabalık, bayram yeri gibi. Böyle bayram gününde biz bu sene gerçek böyle güzel bayram yapıyoruz burada abi. Bakar mısın? Yağmur da gitti. Hava da güzel.
Bunlarda inek de vardı ya. Goofy'nin inekleri vardı. Goofy.
İnek var da var yani. Ben Minnie Mouse'umla Mickey Mouse'umu görmek istiyorum. <laughs> Abi.
Dini vecibelerimizi yerine getiririz görürsek.
Yani.